Bilimsel Mutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Antalya Altınkepçe Yemek Yarışması'ndayız. 27, 28, 29 Ocak tarihlerinde. Fuar alanı gerçekten bayağı büyük olmuş. Değil mi gençler? Yani gezile gezile insan yorulabiliyor ama birazcık bir sakinlik var. Yer itibariyle belki de pek beğenilmemiş olabilir ama geniş bir alan var. Şu arka tarafta yöresel ürünleri görebiliyorsunuz. Şurada ödül alanların ödülleri veriliyor. Burada şarküteri ürünleri var şöyle. Burada reyonlar var. Buralardan uygun fiyatlarla çeşitli ürünleri satın alabilirsiniz. Şöyle genel olarak size standları böyle bir gösterelim. Burada ustamız çalışıyor. Hayırlı işler, kolay gelsin. Peynir reyonları var. Hemen ileride ballar ve tuz bölümü de var. Şurada yöresel karadut şeyi. Burada Erzurum ürünleri var. Gördüğünüz gibi. Burada lokumlar var. Afyon lokumuymuş. Tahinli afyon lokumu. Burada yine yöresel. Şurada Çankırı tuzu var. Benim sizlere hep bahsettiğim Çankırı tuzu işte burada arkadaşlar. Gerçekten kristalize yapısıyla güzel bir tuzdur. Tabii doğru kaynaktan çıkıyorsa onu tabii biz şu anda bilemiyoruz. Yani analiz etmediğimiz için ama gerçekten güzel bir tuz. Gençler, Çankırı tuzu özellikle etlerde daha önce size bahsettiğimiz mineral miktarı gayet güzel. Kristalize özelliği daha iyi. Şöyle yakından baktığımızda kristalize yapısını çok daha güzel bir şekilde görebilirsiniz. Bakın. Yani tuzun kristalliğini buradan çok rahat görebiliyorsunuz. Hemen ustam da şöyle dolduruyor. Şöyle gösterelim. Gerçekten de güzel bir ürün. Standları burada görebilirsiniz. Hemen devamında da el işi ürünler var. Arka tarafa doğru böyle standlar gidiyor. Bu videolarımızın devamı için bizlere mesaj atmayı, yorum atmayı unutmayın. Gerçekten Alanya Aşçılık Yarışması bizleri mutlu etti. Özellikle büyük bir alan olması, birçok firmanın burada yer alması öğrenciler için de farklılık gösterdi. Mutfaklar kurulmuş. Mutfakların olduğu yerden de sizlere çekim yapacağız. Bunu da bir sonraki videomuzda sizlerle paylaşmak isteriz. Alan genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Bugün tabii ikinci gün olduğu için biraz bir sakinlik var. Ama normal şartlarda burası ilk gün bayağı bir kalabalık olmuş. Bugün biraz daha sakinlik olduğunu söyleyebiliriz.
Ama genel olarak fuarın durumu bu şekildeydi. Şimdi şu karşı tarafta da bayrakların olduğu yerde de yarışma standlarını çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bu videomuzun altına yorum atarak sizler de bu etkinlikleri gezmiş gibi olabilirsiniz arkadaşlar. Mutlaka yorumlarınızı gönderin. Bakın buradan geldiğinizde de direkt sağ tarafta yarışma standlarını görebiliyoruz. Hemen ben şuradan size standları göstereyim. Şu karşı tarafta da standlar var. Bilimsel Mutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Öğrencilerimiz ekip yarışmasını çok başarılı bir şekilde gerçekleştiriyor. Gerçekten tabaklar oldukça beğenildi. Şöyle tabaklarımızı bir gösterelim. Bakın tasarımlar harika. Yan masadan da tatlı geldi. Kızlar bir el sallayabilir miyiz? Nurten bizim tatlımızı çıkartıyor. Şöyle kalabalıklığa da bakabilirsiniz. Gerçekten ciddi kalabalık var. Şöyle. Umarım buradan bir birincilik elde edersek çok iyi olur. Birincilik gelir mi Recep? Recep birincilik gelir mi? Hadi bakalım. Bilimsel Mutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. 9. Uluslararası Altın Kepçe yarışmasında öğrencimiz şu anda 2 numaralı mutfakta yarışmaya başladı. Artık gecenin son yarışmaları. İlk çıktığımız 4 yarışmada 2 gümüş madalya, 1 bronz madalya, bir de altın madalya ile 4'te 4 yaptık. Kendilerini tebrik ediyoruz. Bilimsel Mutfak çalışmaya devam ediyor. Öğrencilerimiz elinden geleni fazlasıyla yapıyor. Hepsini canı gönülden tebrik ediyorum. Kanalımızda takipte kalmaya, bizlere mesaj atmayı unutmayın. Kendisine başarılarının devamını diliyoruz. Hadi bakalım. Başarılar.